Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler yeni günden. Bugün neler yapacağız hep beraber göreceğiz ama burada karnını doyurduğum bir köpek vardı. Doğurmuştu, yavrularını buraya koymuştum. Ona bakıyordum. Bakalım yavrularını nereye koymuş hep beraber görelim. Bakalım. Koyunlarımı yemleyip, inekleri yemleyip halen Ankara'ya git gel yapıyorum. Yolcu geliyor, hasta oluyor. Ankara'ya gideceğim tekrar. Hastamız var. Onu götürüp getireceğim. Ağzım kurudu sabah sabah. Bakalım bu karnını doyurduğumuz köpek yavrularını nereye taşımış? Şu an hoş, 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 hoş. Evet bak. Senin yanına mı getirdiler? Normalde onlara yer yapmıştım orada dışarıda ama kümesin içinde saman falan koymuştum. <clears throat> Burada daha güvenli olur diye buraya taşımış annesi. Bakalım inşallah hayırlısı. Sahiplendiririz inşallah onları da. Evet, hava herhalde bugün çok güzel olacak. Büyük ihtimalle otlar bayağı yeşermeye başladı bakın. Çünkü artık Nisan'a doğru gidiyoruz. Fevzi'nin suyu patlamış mı diye kontrol et. Evet, Fevzi'nin suyuna bakıyordum ki şarjım bitti. Şuradan yavaş yavaş Ankara'ya gidelim bakalım. Hayırlısıyla gidip gelelim. Bugün de hava çok güzel maşallah köyde ya. Vallahi bu havayı kaçıracağız. Anlaşılan. Evet. Ankara'ya gidip geldim. Ankara'ya gidip geldim. Amcam onlar ATV ile şeye gitmiş. Çöle gitmiş. Benzini bitmiş. Çölde kalmışlar vallahi, şimdi onları Kandil tarafındalar. Gidip almaya gideceğim inşallah. Biraz benzin çekeyim motosikletten. Motosikletle gideyim bakalım. Köyden bayağı bir uzağa geldim. Şu an bu tepeleri çıkıyorum motosikletimle. Ama burada Ne kaldırdım? Tavşan kaldırdım. Hemen tam önümde bak. Motosiklet burada. Tavşan burada. İzim burada. Tavşan burada. Hızlıca gitti. Tavşan.
Apa ew çû ter go wax wax.
Enişte memke hey ya.
Tabii çalıştırmaya geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, doğal kaynak suyu. Evet, yolu bilmeden yolu şaşırdık. Bu tepelerden bu sefer biraz zor oluyor. Tırrik. Tırrik. Vallahi çok zorlandım. Evet, Apo'yu getirdik motosikletle. Hacı amcam şeye gidecek. Holder'e gidecek. İlacını dolduracağız. Bugün koyunları yaylaya götüreceğiz. Ondan sonra yarın Allah'ın izniyle Ramazan günü oruçlarımızı tutacağız. Bugün sahura kalkacağız, teraviye gideceğiz. Hava biraz soğuk.
Hacı abi.
Şimdilik. Gel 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 gel. Evet. Koyunların oluklarını falan götürüyoruz. Koyunları yaylaya götüreceğiz artık. Köyde işimiz bitti. Artık koyunları yaylaya götürüyoruz. Yayla derken bizim o amcamgilin evleri. Aha.
Koyunları ekinimize getirdik. Ekine saldık. <laughs> Biraz otlansınlar. Tabii çiğ hezal. Evet, ezmeyi şimdi dolduracağız. Bir tane koyunumuz hasta. İlacını vuralım onun da. Hava kararmaya başlıyor yavaş yavaş. İneğimiz doğurdu. Bir tane buzak kaybetmiştik ama Rabbim bir tane daha verdi. Başka bir ineğimiz doğurdu. Evet, ineklerimizi sağdık. Artık eve gitme zamanı. Bali. Şu ilacı da içeriye koyalım. Koyunumuz hastalanmıştı. Ona iğne yaptım. İlaç. Antibiyotik. Ha Yılmaz. Ha. Ha.
Dervadı.
Evet ser xeti. Koyunları buraya getirdik. Kuzuları ayırdık. Evet, köye geldim. Bu daha önceden karnını doyurduğum bir köpek. Herhalde beni çok sevmiş. Bakın bu da Aper. Aper çekil. Çöş. Bak bak bak. Uçut. Yavrular. Yavrularını nereye yap? Uçut. Yapmış. Uçut. Normalde. Tabi bunlar da babası bizim köpekler ama bizim köpekler kolay kolay yabancı köpek almaz yanına ama bu anne herhalde güvenini kazanmış onların, yanına almışlar. Ben de ellemiyorum. Doyuruyorum karnını. Allah rızası için, bu mübarek günler için Rabbim kabul eder inşallah. Dilsiz kullarına yardım ediyoruz. Yardım neymiş ya? Yardım ediyoruz. Bir de şuraya bakacaktım. Wow, maşallah. <laughs> Tavuk buraya giriyor. İki tane tavuk, Allah Allah. Hey maşallah.
<laughs> Vallahi hazineye denk geldik bizim. Ben de diyorum 2-3 gündür, 4 gündür yumurta bulamıyoruz. Yumurta yok. Köpek, şu köpek mi yiyor diye şüpheleniyordum. Ama <laughs> Allah Allah. Hey maşallah, bari şuraya koyayım da eve götüreyim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane. Hey maşallah. Bu sefer kırmaz Allah'ın izniyle. Sağ selamet eve götürürüm. Evet, bugünü bitirelim. Sürprizle bitirdik. Hazine denk geldi. Köyün güzellikleri diyelim. Herkese hayırlı günler. Tekrar görüşmek üzere inşallah.